İyi sabahlar.
Günaydın İbo. Günaydın baba.
Oo, günaydın damat bey. Bugün niye geldin oğlum?
Niye gelmeyeyim baba? O iş başka, bu iş başka.
Akşam uyumadın mı oğlum?
Uyumadım sayılır baba.
Kız sonra kimsenin yüzüne bakamayız salak. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Üstüme saldırıyor anne, ben ne yapayım ya?
Yavrum saldırmak değil o, seviyor seni.
O nasıl sevmek öyle? Ödümü kopartıyor.
Korkma, yiyecek değil ya seni.
İzin versem yiyecek vallahi.
Yavrum erkekler öyledir. İlk gün heyecanı gelir geçer. Sen rahat ol, yum gözlerini. Şimdi değil salak! Bu gece, bu gece bitecek bu iş. Sana o kadar söylüyorum, tamam mı?
Tamam be! Tamam be!
Of!
Söndür şu lambayı.
Ya yine başlama Nazan ya.
Lambayı söndür, ben de gözlerimi kapatacağım.
Niye kapatıyorsun gözlerini?
Annem öyle dedi. Söndürsene lambayı. Ne bakıyorsun öyle yiyecek gibi?
Yerim vallahi kız. Ne tatlı şeysin sen öyle.
Aa, balık balık kokuyorsun sen.
Kız 3 kere yıkandım, kokular sürdüm vallahi.
El sürme bana.
El sürmeden nasıl yapacağız o işi?
Aa bak, el sürmek dedim de aklıma ne geldi?
Ya yapma Nazan ya. Biz buraya evcilik oynamaya mı geldik?
Aman tamam. Hadi yumuyorum gözlerimi bak.
Heh.
Bir korkut.
Korkutma. Nazan. Ya Nazan numara yapma ya. Nazan. Ya Nazan. Necla Hanım teyze. Koşun, Nazan bayıldı, kolonya getirin.
Of, patlayın inşallah yine mi?
Ya amma da illetli bir kızım varmış be Necla Hanım teyze.
Teyze deme bana, çekil şuradan. Adam olup bir işi beceremediniz be. Ne oldu sana yine kız?
Ver abi ne oldu? Bir haber var mı? Ne oldu abi?
Gene bir şey olmamış Selami.
Aslanım benim.
Bir çay yapsana.
Ben size demedim mi lan? He? Erkeklik yok onda oğlum. O herif bir halt yapamaz. Yapamaz!
Kocasını iktidarsız diyen Fatih güzeli Leyla'yı vurdular.
Nazan'ımı kimse vuramaz lan. Ona dokunanın kemiklerini kırarım, vuramaz. Ulan hasta mısın nesin? Adam gazete okuyor ya. Hayret bir şey ya. Okuma lan sen de. Ama içinden oku.
Mezi, ne oldu bu Cavit'e?
Pek ortalıklarda gözükmüyor abi. Keyfi bozuk da biraz.
Ben de bir şeyler duydum ama doğruysa bilmem.
Ben de duydum. Kulak asma abi, hepsi dedikodu.
Hı.
Aha, Selami. Ne haber Selami? Ulan bunun da bacısını yedik sanki ha. Şu havalara bak, yılık. Nazan Cavit'le evlendiğinden beri Selami sabah kesti lavuk.
Ne yapsın delikanlı adam, içi yanıyor tabii.
Onun içi miçi yanmaz Hikmet abi. O ne palavracıdır o biliyor musun sen? Ben asıl Cavit'e üzülüyorum eğer söylenenler doğruysa.
Ya kaç ay oldu baksana. Yani artık kızın karnı şişmeliydi değil mi? İş yok bu Cavit'te.
Kolay gelsin abi.
Oo Cavit'ciğim hoş geldin. Biz de senden konuşuyorduk. İyi insan lafın üstüne gelirmiş değil mi? <laughs>
Ne konuşuyordunuz lan benim hakkımda?
Yok ya, evlendi bizleri unuttu diyorduk değil mi Hikmet abi?
Ha o başka. Abi dükkanı bırakamıyorum ki. Hikmet abi beni keser misin?
Gel otur 2 dakika bitiyor şimdi.
Yok yok şimdi olmaz akşama. Peder balık haline gitti dükkan yalnız. Görüşürüz abi.
Dur abi ben de geliyorum seninle. Dur.
Gel hadi lan.
Delikanlı adam ama yapamıyormuş bir şey.
Ne diyorlarmış lan benim için?
Anla işte lan şöyle böyle diyorlar.
Sen de inanıyor musun lan buna?
Yok be Cavit, erkekliğine bir şey demem de.
Ee?
Şey yani, tutup top mu yapıyorsun, ne yapıyorsun anlayamadım ki. Heyecanlanma oğlum o kadar.
Manyak mısın oğlum sen? Durum bildiğin gibi değil ya. Nazan hasta, ruh hastası. Habire ikide bir de düşüp düşüp bayılıyor kız. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Ben bir daha o adamla aynı yatağa girmem anne. Saldırıyor bana.
Hiç de öyle görünmüyor.
Ya sen onun öyle göründüğüne bakma iki rulo. Her tarafım tırmık yarası.
Of, Allah'ım sen bana sabır ver. Ne yapsak bilmem ki.
Dayanamıyorum anne artık ya.
Kız sen deli misin? Tefe koyarlar bizi.
Ah Latife nereye böyle?
Ah, Zehra'ya gidiyorum anam. Laf aramızda. Necla çok dertli.
Ah ah ben de duydum.
Olmaz ki anam, yazık kıza. Bir de üstelik her akşam dayak ha.
Vah vah.
İstemez mi bir çocuğu olsun?
Allah kimsenin başına vermesin.
Aman aman aman. Sağ ol. Seni de üzmek istemem ama ne yapayım anacığım? Ben de burada bir elçiyim.
Oğlanın halinden işkillenmiştim zaten. Başı önünde öyle arpacık kumrusu gibi düşünüyordu.
Aman yayılmasa bari ortalığa.
Daha ne yayılsın ayol, yayıldı yayılacağı kadar.
Bak bir yerden duyarsan benden bilme sakın, darılırım. Allah şuracıktan çıkmayı nasip etmesin senden başkasıyla konuştuysam. Necla ne yapacağını şaşırmış. Bir tek bana açtı.
O da bilmiş. Niye gelip benimle konuşmuyor acaba? Hey Allah, bu da mı gelecekti başımıza? Tövbeler tövbesi. Ben bunu şimdi nasıl söyleyeceğim babasına?
Çocuk ne zaman Cavit?
O da olur inşallah.
Hadi evladım, elini çabuk tut biraz. Artık bir torun ister değil mi Salih?
Olacak olacak zamanla.
Hadi hadi, elini çabuk tut biraz.
Ne lan bu laflar? Gelen giden bir şey söylüyor. Sen bizi millete rezil mi edeceksin?
Vallahi benim bir suçum yok baba. Nazan hasta.
Ne demek hasta?
İşte anla, çatlak biraz.
Çatlak patlak senin karın değil mi lan?
Olamıyor ki.
Nasıl olamıyor? Beceremiyor musun lan yoksa?
Vallahi beceremiyorum baba. Çay alayım baba.